Bu konuda daha fazla bilgi verecek.
Ukrayna'nın önceliklerinden biri bugün, Moskova'yı barışa zorlamak amacıyla ortaklardan uzun menzilli silahlar almak, dedi Vladimir Zelenski Londra'daki görüşmeler sırasında.
Putin, Ukrayna'da Tomahawk füzelerinin ortaya çıkma ihtimalini ve baskıyı hissettiği anda hemen müzakerelere yeniden başlama isteğini dile getirdi. Ama baskı ortadan kalkar kalkmaz tekrar diplomasiden vazgeçti. Bu yüzden bizim için ne yapmamız gerektiği açık. Daha derin saldırılar düzenleyebilmek için daha geniş imkanlara ihtiyacımız var. Putin'in yaptığı her şey, yeni baskı biçimlerini ertelemeye çalışmaktan ibaret. Rusya'da müzakere iradesi oluşturmalıyız ve ben herhangi bir anlamlı formatta görüşmeye hazırım. Ve mevcut temas hattı, gerçek müzakereler için bir başlangıç noktası olabilirdi.
Öte yandan Birleşik Krallık Başbakanı, ortaklara uyumlu hareket etmeyi ve 2025 yılının sonuna kadar bir plan belirlemeyi önerdi. Keir Starmer'ın sözlerine göre bu planda 5 madde var. Rus gazı ve petrolünün dünya piyasalarından çıkarılması, Ukrayna hava savunmasının güçlendirilmesi ve kritik altyapının desteklenmesi, Kiev'e uzun menzilli silah ediniminde yardım, güvenlik garantileri üzerinde çalışma ve Rusya'nın milyarlarca dolar değerindeki varlıklarının serbest bırakılması.